Acaba doğum günümü hatırlıyorlar mı ya? Neyse dur bir sorayım. Bir sorayım bakalım kimse var mı? Yaman. Ne oldu Bedo? Bugün ne günü? Ne gün? Ee, özel bir gün değil mi Yaman? Ne özel oğlum, normal bir gün işte sıradan. Allah Allah. Gerçekten hatırlamıyorum ya. Neyse. Neyse ben gidiyorum. Ben neyse. Tamam. Gerçekten hatırlamıyorum. A, tarihçi Melon. Bedo gel benimle. Biz bir yere gideceğiz. Nereye gideceğiz oğlum? Ya gideceğiz işte özel bir yere, Allah Allah. Oğlum ne özeli, Allah Allah. Ya şaka yaptım, özel bir yer değil de. Neyse. Bir tane parka gideceğiz. Oğlum park dediğim mi özeldi? Ama dur dur. Sen bir sen ilk önce bir şey gör. O göstereceğim şey gör. Ne olabilir ki? Bak geldik parka. Görüyorum. Hadi girelim. Ama sen önden git. Niye oğlum? E oğlum ben burada ben e, bilmem, öylesine sen önden git. Tamam be. E ne oldu şimdi? Dur. Birazdan birkaç tane insan gelecek. Ne ne diyorsunuz oğlum? Allah Allah. Tarihçi Melon bak sende bugün biraz bir tuhaflık var. Allah Allah. Dur görürsün. Neyi göreceğim lan? İyi ki doğdun Bedo. İyi ki doğdun Bedo. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim, beni duygulandırdınız. Evet tabii ki de. Yap, tabii ki de doğum gününü yapacaktık. Evet yani o kadar arkadaşınız. Evet ya. <coughs> E beğendin mi? <coughs> Beğendim. Neyse şimdi ne yapalım? İyi pastayı yiyelim. Bıçağı olan var mı? Bıçağı ne yapacağım? Pastayı keseceğim. He. Pastayı şöyle alalım, bende bıçak vardı.
Şöyle bıçağımı alayım. Aldım şöyle. Şöyle keselim. Al böldüm. Tamam hadi yiyelim. Herkese vereceğiz. Vereceğiz, merak etmeyin. Hadi yiyelim. İyi, pastayı yedikten sonra. Pasta da çok güzeldi he. Evet ya. Tabii oğlum. Çikolatalıydı bir de. Bir de en sevdiğim. Tabii tabii. Neyse zaten birazdan akşam olacak. Gidelim. Gidelim biz. Evet.